Hemen bir kalp var. Bugünün niyetine fincanımı yorumluyorum. Saat şu an 19.07. Siz de gördüğünüz saati yorumlara yazabilirsiniz. Bakalım fincanımız sizler için neler anlatacak. Burada görüyoruz hemen bir kalp var. Açılmadan tabakta hani bir kalp çıkmışsa ve bir dilek tutmuşsanız bu fincana, inşallah sizin için bu dileğiniz ya da niyetiniz gerçek olacak. Hatta bakın şurada belirgin bir şekilde 6 rakamı var ve yanında da A harfi var. Yani bu 6 rakamı vadeyi verebilir. A harfi de inşallah belki aklınızda bir insan vardır. Onunla ilgili güzel bir şans ya da güzel bir dönemin sizi beklediğini söyler. Hemen şöyle bir fincanımızın içine geçelim. Burada büyük bir pasta var. Tabii ki bunun birkaç anlamı var ama bana göre en büyük anlamı büyük bir pasta ve üzerinde de çizgiler var. Bu ne demek? Büyük bir pastadan pay almak ya da büyük bir paradan pay almak gibi de yorumlayabilirim. Yani burada hakkınız olanı almak ya da bir mirastan hakkınız olanı almak ya da büyük bir paranın ortağı ya da sahibi olmak gibi durumlarınız sizin için söz konusu olacak. Sanki şurada da böyle sağlık çizgileri gibi bir durum söz konusu gözüküyor. Yani sağlıksal anlamda bazı endişeleriniz ya da kaygılarınız olabilir. Siz hasta olabilirsiniz, eşiniz, dostunuz ya da sevdiğiniz bir insan vardır. Onunla ilgili çok üzüntü ya da kaygı duyuyorsunuzdur. Yani bu anlamda endişe ya da kaygılarınızın son bulacağını söyleyebilirim. Şifasına kavuşmak, sağlığına kavuşmak ya da işte sağlıksal durumunuzun belki kısa vadede olmasa da uzun vadede inşallah şifasını göreceksiniz. İnşallah bunun da bereketi sizler için geliyor. Ve aynı zamanda şurada da ne var? Bir gemi var. Bu ne demek? Seyahat etmek, bir tatile çıkmak anlamını taşısa da en büyük anlamlarından bir tanesi de sevdiğiniz insana ya da özlem duyduğunuz bir insana, ayrı kaldığınız bir insana kavuşmak, hasret gidermek, özlem gidermek gibi de diyebiliriz. İnşallah sizin için de burada bir kavuşma gözüküyor. Vade olarak orta vade, 2-3 ya da vade diyebiliriz. Yani 2-3 ay ya da 2-3 hafta gibi hangisini aldım kabul ettim diyorsanız. Bir de burada görüyorsunuz. Nedir? İki tane yolumuz var yine. Biri aslında işlerinizle alakalı. Yani parasal durumunuzla alakalı. Yani işlerinizin yoluna girmesi. Zaten önü açık görüyorsunuz. Parasal sorunlarınızı ortadan kaldırma, sıkıntılarınızı ortadan kaldırma. Yani bir işe girişeceksiniz, bir iş yapacaksınız.
Bir iş başvurusu yapacaksınız. Ne bileyim, işle alakalı sizin yolunuzun çok açık olduğunu gösteriyor. Hedeflediğiniz ya da odakladığınız noktaya ya da tepe noktaya ulaşmak. Yani ufkun ötesi diyor. Yani sonsuz bir başarı ya da sonsuz bir kazanım gibi de bunu düşünebiliriz. Tabii ki ha, şuradan bir yol daha çıktı. İkinci bir yolumuz daha var. Bu da ilişkiler anlamında. Yani belki burada biraz meşakkatli olabilir. Evliliğiniz, ilişkiniz sürekli sorun ya da sorun sarmalları arasında kalmış olabilir. Bunun belli bir müddet daha gideceğini söylüyor. Zaten şurada bir gemi vardı. Nedir? 2-3'te vade veriyordu. Yani 2-3 hafta ya da 2-3 ay gibi bir sürede kavuşmak. Ya burada da aslında baktığımızda 2-3 ay gibi bir sürede ilişkilerinizi, evliliğinizi yoluna sokmak ya da düzene sokmak gibi bir durum sizler için söz konusu olacak. Tabii ki buradan bir üçüncü yolumuz daha çıktı. Bu yolumuzda aslında dikkatli bakınca bunun bir yol olmadığını, altta hemen dibinde bir kedi olduğunu, bir kadının size zarar verebileceğini, dost arkadaş diyebileceğiniz, yani kedi de olması sebebiyle bir nankörlük görebileceğinizi, en yakın arkadaşınızdan, en sevdiğiniz dostunuzdan bir nankörlük görme ya da onun bir yanlışını görme, belki de ilişkinizin ya da arkadaşlığınızın biraz daha böyle kötü gitmesi sebeplerinden bir tanesi de o olacak diyebiliriz. Zaten tabağımızı yorumladık. Gördüğünüz gibi kalp şeklinde. Bu da dedim ya, hani dileğiniz, isteğiniz, aklınızdaki düşünceniz yakın zamanda sizler için gerçek olacak. Vadesi de şurada 6 rakam var dedim. Şurada A harfi var dedim. Aynı zamanda görüyorsunuz sizin üzerinize atılan çamur, sizin üzerinize atılan bir iftira varsa da inşallah son bulacak. İşte gördüğünüz gibi kalp de ortadan bölündü. Yani şurada A harfi var. Şurada da bir harf bulabileceğim mi bakayım. Şurada da belki bir S harfi var. Yani bir tarafı S, bir tarafı A olabilir. İki kalbin ayrı ayrı iki kalbin bir araya gelmesi, parçaların birleşmesi. Bu da sevdiğiniz insanla tekrardan mutlu olmanız anlamına geliyor. Dediğim gibi buraya kadar dinleyen varsa gördüğünüz saati yorumlara yazın, şifalandırın arkadaşlar. Takip etmeyi de unutmuyoruz.